Herkese selamlar. Güllü ablanın vefatıyla ilgili son bir açıklama yapmak istiyorum ve bundan sonra bu olayı ben noktalıyorum. Çünkü bugün sabah programlarından izlediğimiz kadarıyla savcılık muhtemelen bu olayın kaza olduğunu iddia etmiş. Savcı Hakan Ural'la bir görüşme yapmış ve ona detayları anlatmış. Kaza olma ihtimalinin yüksek olduğunu söylemiş. O yüzden de emniyet ve savcılık tabii ki onlar daha iyi bilir. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bugün oğlu da yayına bağlandı. Annem 3 şişe şarap içmişti. Farz edelim 3 tane şarap içti. Neden pencerenin önüne annesi gittiğinde kızı pencerenin önünden alıp da başka odaya annesini götürmedi? Madem denge kaybı vardı, vertigo hastasıydı. Orada düşeceğini hissedebilirlerdi ve başka odaya alabilirdi. Sonra terastan hiçbir şekilde Güllü ablanın evine girilmediği yönünde iddialar vardı. Biz bunu da çürüttük. Evin oradan çekim yaptık. Terasa gittik. Terasın oradan yayın yaptık. Terasın üç bir yanına oradan giriliyor. İsteyen herkes Güllü ablanın evine rahat rahat oradan girebilir. Zaten YouTube'da onunla ilgili videomuz var. Birçok çelişkiler var. Tabii ki yine söylüyorum, savcı ve emniyet daha iyi bilir. Biz sadece görünen şeylerin üzerine yorum yaptık, analiz yaptık. Ve en sonunda şunu söylemek istiyorum. Orada bir gel gel ve görüşürüz kelimesi kullanılıyor düşmeden önce. Bu görüşürüz kelimesini kim söyledi? Eğer kızlardan biri ya da Sultan söylediyse niye görüşürüz dedi? Görüşürüz dedikten sonra düşme oluyor. Bu görüşürüz kelimesi gerçekten önemli. Bugün programda da o sorulmadı. Bunun üstüne de aslında gidilmesi lazım ama dediğimiz gibi bize artık bu saatten sonra söz düşmez. Çünkü neydi abi? Devletin kestiği neydi Murat Bey? Devletin,
Şeriatın kestiği parmak acımaz.
şeriatın kestiği kıl parmak acımaz. O yüzden de Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Söyleyeceğimiz bu kadar. Çok detaylar var da şu an aklıma da gelmiyor. Gerginim biraz. Bu kapı koluyla ilgili görüntüler de attılar. Bir analiz yapmışlar. Biliyorsunuz kapı kolunda bir cam, metal bir görünüm var. Oradan karşı oda görünüyor. O odanın içinde iddialara göre tabii ki analiz yapanlar videoları bana attı. Bir itişme, kakışma oluyor. Tabii tam detaylı değil, polis daha iyi inceleyecektir bunu. Sonra Arap sabunu olduğu söyleniyor yerde. Farz edelim Arap sabunu var. Bu Arap sabunu sadece camın önüne mi sürüldü? Neden evin hiçbir yerinde Arap sabunu yok da düştüğü yerde Arap sabunu vardı? Peki kızı ve Sultan koşarak dışarıya kaçıyor. Bunlar neden ayağa kayıp düşmüyor? Yani orada bir halı var. Halının önünde masalar var.
Güllü abla yanlışlıkla düşse o masa devrilmesi lazım. Perdeyi tutması lazım. Birisi düşerken ya perdeyi tutar, perdeyi çeker, o perdenin de kırılması lazım, düşmesi lazım yani. O perdenin orada yırtılması lazım. Yani perde sapasağlam duruyor. Orada öndeki masa sapasağlam duruyor. Üstünde parfümler var, onlar sapasağlam duruyor. En önemlisi de gel gel deyip görüşürüz kelimesi kullanıyor. Görüşürüz dedikten bir 10 saniye sonra Güllü abla düşüyor. Düştükten sonra kızı ya da Sultan diyor ki koş koş diyor. Aşağı doğru koşuyorlar. Ellerinde telefon. Deniz'in kapısını çalıyorlar. Tamam, refleksle ben de olsam komşuları çağırırım, şey yaparım ama yani bu olayın böyle kapanması gerçekten beni üzer. Yani herkes neyin ne olduğunu gördü. İddialar çok büyük. O yüzden halka bırakıyoruz ya. Şeyi, yorumu size bırakıyoruz. O teras videomu da mutlaka izleyin arkadaşlar. Terastan Güllü ablanın evine geçilen videomu mutlaka izleyin. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.